Muhammed Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kayseri'nin en genç başkanı olarak Deva Partisi'nde Kayseri çalışmaları ile ilgili bize bilgi aktarır mısınız?
Tabii ki teşekkür ederim. Bugün biz Deniz Postası Medya Grubu imtiyaz sahibi Azim Deniz Beyefendi'yi ziyaret ettik. Kendileriyle hem Kayseri gündemini hem de ülke genelindeki gündemi değerlendirdik. Siyasi çalışmalarımız hakkında kendilerine bilgiler verdik. Biz bugün misafirperverliğinden dolayı Azim Deniz Beyefendi'ye ve siz değerli ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Biz bildiğiniz üzere beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Deva Partisi Kayseri İl Başkan Vekili olarak atandık. Ardından Genel Başkanımız Ali Babacan Beyefendi'nin tensipleriyle de asaleten Kayseri İl Başkanı olarak görevlendirildik. Şu anda hali hazırda ilçelerimizde ilçe başkanı atamaları, ilçe yönetim kurullarının oluşturulması, il yönetim kurulumuzun oluşturulması gibi parti içi teşkilatlanma faaliyetlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ve ilçelerimizde olsun, şehir merkezimizde olsun saha çalışmalarına yoğun bir biçimde ağırlık verdik. Takip ediyorsunuzdur muhtemelen gece vakti gerçekleştirdiğimiz, hemşerilerimizi çat kapı ziyaret ettiğimiz saha çalışmalarımız oluyor. İncesu ilçemizde muazzam bir saha çalışması gerçekleştirdik. Neredeyse tüm esnafları, tüm haneleri ziyaret ettiğimiz bir saha çalışmasıydı bu. Bu çalışmamızla beraber hem ilçelerimizde hem merkezimizde sahada olduğumuzu, hemşerilerimizle beraber olduğumuzu, onlarla birlikte olduğumuzu her fırsatta hissettirmeye çalışıyoruz. Ve biz göreve geldiğimiz günden beri Kayseri'nin gündemiyle de yoğun bir biçimde ilgiliyiz. Bu gündemi de yakından takip edip hem de yaptığımız faaliyetleri aktarabilmek adına bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay basın mensuplarımıza özel bir kahvaltı tertip etmiştik. Oradaki duygu ve düşünce aktarımlarımızdan sonra da basınımızla yoğun bir diyaloğa geçtikten sonra Azim Deniz Beyefendi'nin geçtiğimiz günlerde bir sulh ceza hakimliği kararını duyurmasıyla da çok üzüldük. Deniz Postası haber sitesinin de erişim engeli geldiğini öğrendik. Biz bu durumda tekrardan Azim Deniz Bey'e geçmiş olsun diyoruz. Erişim engeli kalktı ama maalesef hukuka aykırı bir kararla deniz postası nokta com haber sitesinin karartıldığına şahit olduk. Umarız dördüncü kuvvet olan yasama, yürütme, yargı nasıl bir kuvvet? Medya da aynı şekilde bir kuvvettir. Dördüncü kuvvet olan medyanın, basının daha özgür olduğu günlerde inşallah hepimiz buluşuruz. Son günlerde ise genel siyaset bakımından partimizin yoğun bir biçimde saldırıya uğradığını görüyoruz maalesef. Geçtiğimiz günlerde T B M M açılışında şu şekilde bir fotoğraf medya servis edildi. Bu fotoğrafta Sayın Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan, Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı, Saadet Partisi'nin Genel Başkanı, önceki dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanları ve Gördüğünüz gibi Devlet Bahçeli Beyefendi de orada, M H P Genel Başkanı. Geniş kapsamlı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yılı açılışıyla alakalı bir resepsiyondu bu. Bu fotoğraf üzerinden partimiz çok yoğun bir biçimde bilhassa sosyal medyada eleştiriye maruz kaldı. Sayın Genel Başkan hakkında çok ciddi spekülasyonlar üretildi. Biz bunlardan son derece rahatsızız. Bir fotoğraf karesini daha sizlere ben göstermek istiyorum. Bu da geçtiğimiz senenin yine meclisteki bir resepsiyonundan bir kare. Burada da C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i görüyorsunuz. Yine fotoğraf karesinde Sayın Cumhurbaşkanı mevcut. Bu siyasi diyalog açısından yine burada da bir tokalaşma görüntüsünü görüyorsunuz. Siyasi diyalog açısından gerçekten ülkemizde siyasi partilerin birbiriyle merhabalaşması dahi gördüğünüz gibi gündemi ne kadar meşgul edebiliyor. Genel Başkan bu fotoğraf karesinin nasıl geliştiğini anlatmıştı ama biz de çok kısaca izah edelim. Mecliste resepsiyon sırasında koridorda Genel Başkan Sayın Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı bu fotoğrafın verildiği salon dışında koridordayken Numan Kurtulmuş Beyefendi'nin, T B M M Genel Başkanımızın, T B M M Başkanımızın e, oradaki danışmanı e, içeriye davet ediyor e, siyasi parti genel başkanlarını ve e, siyasi parti genel başkanları da davete icabet ederek e, içeriye giriyorlar ve e, oradaki e, kalabalığı, oradaki e, protokol mensuplarını selamlıyorlar. Ve kısa bir beş dakikalık bir e, oturma sonrası Numan Kurtulmuş Bey e, Genel Başkanlara teşekkür ediyor ve o beş dakikanın ardından da Sayın Genel Başkan bulunduğu o fotoğraf karesinde çekildiği ortamdan ayrılıyor. E, ardından bununla alakalı iki haftadır muazzam teoriler, muazzam eleştiriler üretildi. E, ve hatta e, dün e, sosyal medyada e, haber sitelerinin e, sosyal medya hesaplarında görmüşsünüzdür. Deva Partisi işte milletvekillerini borçlu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne eleştiriler getiriyor diye de en son üretilen polemik de buydu. Bizim cevap vermemiz gereken husus şu: siyasi partiler arasında ve liderler arasında nezaketen alınan fotoğraflar, nezaketen gerçekleştirilen görüşmeler aslında milletimizin de ihtiyaç duyduğu birlik ve beraberliğin bir göstergesi olarak görüyoruz. Davete icabet beş dakikalık bir oturma eleştiriye açık olmamalı. Özgür Özel'in de geçtiğimiz dönemde bu şekilde bir fotoğrafının olduğunu biz izah etmek istiyoruz. Cumhurbaşkanları üç defa görüşmüş. Birinci görüşmesi malum biliyorsunuz memleketimizin yaşadığı iki bin yirmi üç Şubat depreminden sonra Sayın Genel Başkan Cumhurbaşkanımıza bir geçmiş olsun dileklerini ileten bir telefon açıyor. İkinci görüşme Genel Başkanımızın annesinin vefatı, daha sonra babasının vefatı ile alakalı başsağlığı görüşmeleri. Toplamda üç görüşme gerçekleştirilmiş. Onun dışında herhangi bir diyalog kurulmamışken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Yasama yılı açılış resepsiyonundaki beş dakikalık bir aynı ortamda bulunmanın tezahürü olan bir fotoğraf üzerinden siyasi partimize ağza alınmayacak eleştirilerin yapılması gerçekten e, siyaseten bir nezaketsizlik olarak biz bunu addediyoruz. E, ve bizim e, son olarak şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir siyasi partiye bir diyet borcumuz yoktur. Burada e, bir görsel sizlere e, göstermek istiyorum. Bizim bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi ile bir seçim ittifakımız oldu. Bu seçim ittifakında biz on beş milletvekilini Cumhuriyet Halk Partisi logosuyla girdiğimiz seçimde on beş milletvekilini elde ettik ve bu on beş milletvekilimizden istifa eden Evrim Rızvanoğlu, Cem Avşar, Selma Aliye Kavaf ve Seda Kaya Ösen isimli milletvekillerimiz, bu dört milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi çatısına katılmak üzere partimizden istifa ettiler. İki kişi de e, bağımsız olarak e, hali hazırda Mustafa Yeneroğlu ve e, Burak Dalgın isimli milletvekilleri de bağımsız olarak e, devam ediyorlar ve istifa ettikten sonra şunu izah etmeye çalışıyorum. AK Parti'ye katılan, iktidar saflarına katılan bizim bir milletvekilimiz olmadı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında iki bin yirmi üç yılında seçime girdiğimizde bu seçime girme faaliyetini şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olan Özgür Özel o dönem C H P Grup Başkan Vekili iken Halk Partisi'ne katıldığı bir yayında bunun ne kadar olumlu olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha çok milletvekili kazandıracağını ve oyların birleştiğini, oyların muhalefet çatısı altında birleşmenin daha çok milletvekili çıkarmaya sebep olacağını ve bunun oldukça da olumlu bir hadise olduğundan bahsediyordu. Hal böyleyken şu anda bize sanki bir e, borçluymuşuz gibi, diyet ödememiz gerekiyormuş gibi, bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir borcumuz varmış gibi bizlere eleştiriler yöneltilmesi, bizim o seçim dönemindeki çalışmalarımıza da çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Biz Deva Partili olarak, Deva Partililer olarak iki bin yirmi üç yılındaki seçim çalışmalarında canla başla gece gündüz demeden Cumhuriyet Halk Partisi logosuna kendi e, siyasi parti milletvekillerimizi e, temsil etmek babında oy toplamak için gece gündüz dediğim gibi e, çalışmalar yürüttük ve alın teri döktük. Bu yapılan eleştiriler bizim milletvekillerimizin hali hazırda alın terine bir haksızlık olarak nitelendiriyoruz. E, bütün e, paydaşları biz siyaseten nezakete davet ediyoruz. Birlik beraberliğe en çok ihtiyacımız olduğu dönemlerde siyasi partilerin birbirlerine karşı bu denli hamasi söylemler üretmesinin de hiç kimseye bir faydası olmadığı kanaatindeyiz. Deva Partimizin de her platformda, her zaman biz hakkını bu şekilde korumak için elimizden gelen mücadeleyi vereceğimizi ve nezaketin de siyasette bütün paydaşlara kazandıracağını düşünüyoruz. Biz sizlere de tekraren nazik ev sahipliğiniz için teşekkür ediyoruz. Bütün hemşerilerimize de buradan kalın sağlıcakla diyoruz.